Orkun, tebrik ederiz bugün. Süper bir mücadele. Kazanan siz oldunuz beş ikilik skorla. Maç hakkında ve pressing hakkında neler söylemek istersin, seni dinliyoruz.
Evet, çok güzel bir maçtı gerçekten. Tempolu bir maçtı, hareketli bir maçtı. Ee, yaklaşık iki üç farklı oyuncuyla bu maç çıktık. Tabii diğer maçta çok büyük e, aksaklıklar, yani talihsizlikler yaşadık. Bir oyuncumuz sakatlandı. Hatta Taylan kardeşimiz bu maçta oynadı. Bu maçı ona armağan ediyoruz gerçekten. E, bu maçta da gene sakatlanıp sakattan çıkıp oynadı. Maçı da onu hakkı diye düşünüyorum. İkinci galibiyetimizi alıyoruz. Bir tane mağlubiyetimiz var. Üç maç oynadık şu ana kadar. Tabii Pressing'i çok beğeniyoruz. Pressing takımları çok beğeniyoruz. Kaliteyi, turnuvayı, hakemlerimizi, Hasan Çiftçi kardeşimizin mükemmel yorumlarına bayılıyoruz. Ve ailecek herkes dinliyor. Ee, rakibin kalecisi Nankatsu'nun Akın da öyle. O da çok keyif alıyor. Ee, Emrah Kaptan'a da buradan sevgiler. Bir önceki maçta çok büyük centilmenlik yaptı. Bir oyuncu çıkarttı. Bunu gerçekten her takım yapmaz. Ona da ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, diğer rakibe şimdiden başarılar diliyorum. Bir sonraki maç görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Ağzına sağlık. Görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.
Eyvallah.